Selamünaleyküm arkadaşlar. Oh, videomuza hoş geldiniz. Yoruldum valla. Aşağıdan buraya. Yürü yürü yürü. Yoruyor bizi. Arkadaşlar, yeni dişimizi çiftliğimize getirdik. Daha doğrusu köpeklerimizi hepsini tekrardan çiftliğimize getirdik. Önceden neden götürmüştük? Bayağı aşırı bir kar vardı arkadaşlar. Arabamızın çalışma durumu ne sıkıntı oluyordu. O yüzden eve götürmüştük. Şimdi biraz havalar hafif de olsa bir yumuşama oldu soğuklukta. Tekrardan çiftliğimize geldik arkadaşlar. Çiftliğimizde yaşayacağız bundan sonra. <laughs> Öyle diyor musun? Evet arkadaşlar, yeni dişimizi getirdik şu anda. Biliyorsunuz sadece kurtbağan gördü. Bunların hiçbiri görmedi arkadaşlar. Hemen ismini de açıklayayım arkadaşlar. Bence çok güzel uydu yani. Ay kız oldu arkadaşlar. Ay kız ay gibi de parlıyor zaten. Tüy rengi falan da aynı pasparlak yani arkadaşlar. Hemen ay kızımızı getirelim. Yorgunluktan konuşamıyorum da. Ay kız. Vallahi arkadaşlar, ay kızımızla bizimkileri nasıl anlaştıracağız? Hiç bilemiyorum. Çünkü çok sert bir dişi. Biraz zor olacak ama herhalde en fazla zincirde mi ne de karşı karşıya gelecekler. Yoksa başka çaresi yok, görüyorsunuz arkadaşlar. Ay gibi parlıyor. Ay kız da çok güzel oldu. Hepinize de ayrı ayrı teşekkür ediyorum arkadaşlar. Güzel isimler yazdınız. Ay kız biraz daha baskın oldu.